Belediye başkanlarım, ilçe başkanlarım, kadın kollarım başkanım, gençlik kolları başkanım, köy mahalle temsilcilerim, muhtarlarım, sivil toplum kuruluşu liderleri, sayın basın ve çok değerli delegasyon. Dışarısı soğuk, İçerisi ise salonumuzu dolduran ak ellerin, ak yüzlerin sıcaklığıyla dördüncü olağan kongremizi yapmak için burada toplanmış bulunuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ayrıca şu anda burada bulunan tüm misafirlerimizin de yeni yılını kutlar, mutluluklar getirmesini temenni ederim. Değerli başkanım, değerli hazırım. Ocak 2002 yılında arkadaşımla birlikte aldığımız görevi 3 dönemdir başarılı bir şekilde yürüttük. 3 dönemde de çalışma arkadaşlarımla birlikte ilçemize çeşitli hizmetler getirdik. Bugüne kadar bizleri desteklerini esirgemeyen hemşehrilerimize ve partilerime çok